Efendim Şadımancığım.
Seda Hanım, şimdi şöyle bir şey var. Havva Nur'u şu an ben haklı görüyorum. Neden haklı görüyorum? Çünkü Havva Nur'un babası, canı ciğeri. Baba oraya geldiği zaman bir hırslı olabilir. Belki de o hırsla gelip kızını görmek maksadıyla geldi. O beyefendinin gitmesi yani bizce çok yanlış. Olamaz öyle bir şey.
Yok, yumruğu Esef Bey Aydoğan abi atmış.
Evet, olamaz.
Asım yumruk atmıyor orada ya.
Çünkü ne olursa olsun bunlar can ciğer.
İt, itiş, ittim diyor. Asım ne dedi? İttim dedi. Çünkü dedi,
Evet. Ama işte olmaması gerekirdi.
edince ittim dedi.
Bir baba o.
Ama işte tansiyonlar gergin, düğün baştan gergin bacım.
Ee, olmaz ama. İşte o tansiyonlara hakim olmak gerekiyor.
Biraz empati yapmayı da öğrenelim. Empati, empati. Kendimizi birilerinin yerine koyalım. Elini koymuş zaten çocuk oraya. Bir olay çıkmasın, aman Havva Nur zarar görmesin diye. Onu da dün de konuştuk. Hemen her şeyi unutuyorsunuz be siz de. Esef Bey belli ki öfkeli, kızgın. O çocuk da tutuyor orada. Kapıyı tutuyor. Havva Nur'a zarar gelmesin, bir şey olmasın diye. Ama adam ya. Tam Esef Bey'e kızmıyorum ama bir şey de yapmamış, itmiş. İtiş, erkek, erkekler arasında oluyor öyle itiş kakış. O da babam düştü diye üzülmüş, ağlamış. Yani her şey bir yanlış anlaşılma olmuş. O da düştü zannetmiş babası, düşmüyor halbuki orada. Efendim Yılmaz abi.
Biraz evvel dediler, Havva Nur'un babası e, kıyamaz, vurmaz yani, vurur diye engellemişler. Ama şöyle,
Vurur abi, annesi vurmadı mı? Hemen unuttunuz.
babalar vur, babalar vurmaz. Ama şu var, e, ortamda o kadar
Hay vurabilir diyor Havva Nur da zaten. Siz karışmayın diyor.
vur, vurmaz, vurmaz. Babalar vurmaz. Havva babasını tanımamış. Ama şu var, bu huzursuzluk olduğu sürece mutlu da olamazlar. Ona göre iki aile bir yer.
İşte düğün yapalı bir gün oldu, hallerine bak.
Evet, evet.
Yine aileler yüzünden.
Şu olacak Seda Hanım.
Şimdi neyden korkuyorum biliyor musun abla? Ee, ya kendimden değil. Ben kendimden Allah'a şükür Allah'tan başka kimseye boyun eğmem. Tövbe haşa. Ee, Karaman'da yok.
Korkulacak bir şey yok artık. Bitti, bitti oğlum.
Karaman'da
Da hala devam eder mi bu?
eder. Ben Karaman'da oturmam ki bu saatten sonra.
Yok ya.
Oturamam. Çünkü niye? Ben Havanur'u da yani doğacak çocuğumu da riske atamam. Hiç kimseyi riske atamam.
E böyle olaylar olacaksa evet.
Ne aile, tabii böyle olaylar olursa hiç kimseyi riske atamam.
Yani aslında sizin de mutlu olmanız için ağız tadınız kaçmasın diye orada olmamanız daha doğru.
Ben o şehirden
Ben Karaman dışından başka bir yerde yaşamam.
şartım bu.
Yaşamam.
Eğer Havanur, Havanur
Yaşamam.
Bırakın konuşsunlar.
Karaman'da, Karaman'da yaşamayı isterse bu iş biter.
Güle güle.
Biter. Açık ve net.
Güle güle.
Ben çok ciddiyim.
Güzel konuşun, güzel konuşun.
Yok hayır. Ee, ben
Ben de ciddiyim.
Keskin konuşma Murat.
ben çok gayet ciddiyim. Ee,
E sen daha düne kadar Murat diyordun ki ben karavandan başka bir yerde yaşayamam diyen sendin be annem.
Evet doğru.
ama bu olaylardan sonra tamam Karaman'da yaşayamam.
Öyle diyordun be annem.
Benim ailem var, annem babam var. Ama e, bu kararıma annem de babam da saygı duyar.
Ha.
Benim herkesim saygı duyar. Git oğlum başka bir yerde yaşadır.
Ben yaşamam.
Ama bu olayların üstünde Karaman'da olmamız hiç iyi olmaz.
Yok sen şu an sağlıklı düşünemiyorsun. Sen
Yok abla gayet.
Karaman dışı yaşamam ben.
Ama e, şimdi Havanur'da korumak gerekir. Benim doğacak çocuğumu da korumam gerekir.
korursun sen. Korursun, korursun. Onun da
Ben güvenemiyorum abla. Ben güvenemiyorum. Ben artık kendimden başka kimseye güvenemiyorum.
neden?
Bak kendimden başka kimseye güvenemiyorum.
E, güven sorunu olmaması da çocuğun çok normal Yılmaz abi. Niye hayda dedin ki?
Ben artık bu olan olaylardan sonra kendimden başka kimseye
Normal adam güven sorunu yaşıyor şu an. Bırak da yaşasın yani.
Seda Hanım kendisi yapıyor Murat'ın.
güvenemiyorum.
Bu mutluluk istiyorsa
Abi şunları Murat mı yaptı? Yapma ya.
Murat susacak. Havva Hanım
Hayır şu
Abi kurban oldum.
ailesiyle.
olayları Murat mı yaptı abi ya?
Allah aşkına abi ben gelin arabasından kılımı kıpırdatmadım.
Ama sonradan konuşuyorsun yavrum.
Şöyle bekledim ben ya.
Baruta ateşle gidiyorsun. Her zaman diyoruz öfkene sahip.
Baruta ateşle gidiyorsun diyorsun ama bir kendi yerine koysan abi beni. Bir koy, kurban olayım mı koy hadi.
Koyuyorum. Bizlerde de oldu huzur.
Hadi koy. Bu kadar bu kadar yerin dibine gir. Küfür yiyecek, hakaret yiyecekler, dayak yiyecekler. Sen ne yaparsın?
Kulaklarımı tıkarım oğlum.
Peki telefonda Ahmet var. Ahmet merhaba.
Merhaba Seda Hanım.
Nasılsın Ahmet?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Üzüldüm ben seni o durumda görünce. Ee, bir tarafta Havva Nur'u korumak istiyorsun. Bir tarafta babana çaresizliğini ifade ediyorsun. Ne yapaydım diyorsun. Ne yapmalıydım diyorsun. Bir, biraz o günü anlatır mısın? Baban gerçekten e, Havva Nur'la kavga mı edecekti? E, ya da aralarında bir şey olabilir miydi? Çekip elinden Havva Nur'u götürmek ister miydi? Böyle bir şey mi oldu? Asım neden telaşlandı sence Ahmet?
O küfür edince ondan sinirlendi. Ondan sonra da iteledi zaten. Ben de Havanur'un hatırına sustum orada.
Havva Nur diyor ki babam düştü sandım diyor.
Babam düşmedi. Aydoğan Bey tuttu.
E merdivende çünkü itiş kakış ama.
Ha ben bunu herkese diyorum. Ben Havanur için sustum orada. Ben değilse susmazdım. Babamı öyle itecekler. Ben durmazdım ya.
Yani başkasının karışmasına gerek yoktu. Ben zaten babamla bacımın arasında e, o köprüyü olurdum, oluştururdum diyorsun değil mi?
Oluştururdum.
Evet, orada zaten görüntülerde de karşısında duruyorsun. Yani baba...
Yani benim evimde o adamın o adamın itmesi yanlış. O adam serdi benim evimi. Başkası sermedi. Asım'ın falan itmesi yanlış.
O, o dedi ki biraz önce izleyebildin mi bilmiyorum. Dedi. Ben de kendimi tutamadım, ittim dedi. İttiğini kabul etti.
Söylüyor, söylüyor Asım. Ben arkasındaydım. Ben istedim Asım'ı iterdim orada.
Murat bak Ahmet'i bağlayın, Ahmet doğruyu söyler dedin. Ahmet diyor ki yalan söylüyor. Edilmedi. Ee,
Ama buraya küfür etti babam.
Biz karşılıklı babamla karşılıklı dur orada.
evet görüyordum orada. Sana kızıyor, Ahmet'e kızıyor.
Bilmiyorum abla, kim doğru söylüyor, kim yalan söylüyor.
Yani Asım'a falan küfür edilmedi. Asım'ın gitmesi yanlış.
Kim doğru söylüyor, kim yalan söylüyor bilemedim.
Ama işte oluyor böyle şeyler. Keşke yaşanmasaydı. Keşke Esef Bey bir baba olarak bu onun başına gelmeseydi.
Yani e, amcam da duyduğu için ben onların dilinden duyduğumu söylüyorum.
Anladım.
Yani
Seda Hanım.
Efendim Ahmet.
Hani Murat diyor ya biz orada istesek ya.
Evet.
Burası benim evimde. Olacak olsaydı onlar olurdu.
tamam Ahmet, siz haklısınız.
Tamam ben haklıyım. Kapatın hadi.
Yaptıklarım o zaman boşaymış yani.
Abi ben Havanur'a her şeyi yaptım.
Be,
Asım abi ben yaptım. Asım yapmadı, ben yaptım.
ben de çok şey yaptım. Ben bu düğün için bir ay uğraştım ben.
Ama olur aksilikler be oğlum. Uzatmayın, abartmayın. Olmuş.
Havanur'a her geldiğinde abiliği ben yaptım. Kendisi biliyor.
Ben komple, bak komple düğünde bütün herkesin masrafını çeken tek benim.
Ben ona sana bir şey demiyorum.
Masraf değil.
Herkesin kıyafetinden tut, yemesinden iç, yemesinden içmesinden şuydu buydu komple her şeyini ben yaptım.
Şimdi o düğün masraflarını mı açtı?
Sana ben düğün masrafını sormuyorum.
Dem demek ki demek ki Murat hiçbir şey yapmamış.
Düğün masrafını sormuyor sana.
Yani suçu bana yüklüyorlar ya veyahut da benim akrabalarıma yüklüyorlar ya.
Yok sana yükleyen yok canım.
Ben de onu demek istiyorum yani. Murat ne kadar da kötüymüş ya. Murat bu kadar mı kötü, bu kadar mı nankör, bu kadar mı
Güzel konuş, güzel. Ahmetciğim üzüldüm senin de arada kalmana. Şimdi baban sana da kızgın değil mi? Kızgın mı? Ahmet beni duyuyor musun?
E tabii şimdi Esef Bey Ahmet'e de kızgındır. Öfkeli. Ee, neyse ki Aydoğan abi sonra yatıştırmış onu. Allah'tan Aydoğan abi Esef Bey seni seviyor da oradan bir şekilde ne diyeyim anam ya iki tarafta e, bir taraf Havva Nur'un ailesi, saygımız sonsuz. Bir taraf Murat'ın ailesi, başından beri yapıcılar, saygımız sonsuz. Kemal Bey bu görüntüleri izleyince ne hissetti? Nuriye Hanım gördüyse ne hissetti kadıncağız? Üzülmüştür yani.
Ben kuaförden çıktım. Ben kuaförden çıktım. Damatlığımı giydim. Dükkanın önüne geldim. Dükkanın önünde beni herkes gördü. Tamam mı? Önce babam, sonra halam. Biz oturduk orada hepimiz ya, hepimiz gözyaşına bulandı. Niye? Çünkü ben tek vilayetim. Ben tek oğlanım. Benim mürüvvetimi, benim güzel günümü görmeyecekler de ne yapacaklar bu adamlar? Benim için her şeyi ya, bütün seferberlikleri yaptılar ya. Yapmadıkları kalmadı ya. Karaman İl Emniyet Müdürümüz, Karaman Belediye Başkanımız Savaş Kalaycı Başkanımız, Va- Sayın Valimiz. Herkes seferber oldu bu düğün için. Herkes. Allah razı olsun hepsinden. Bir teşekkür, vallahi şu an kimseye teşekkür edemiyorum.
Evet ya, olur mu öyle şey? Sen yine
Şu an ben teşekkür edeceğim. Yani teşekkür edeceğim o kadar insan var ki. Eli ayağı öpülecek o kadar insan var ki. Allah razı olsun ya.
salonunuza bayıldık.
Seda abla ben şunları söylemek istiyorum. Yani kimse beni hor görmesin, yanlış anlamasın. Başta Seda ablamız olmak üzere. Ondan sonra e, koordinatörümüz Aydoğan abimiz. Vallahi ben bu adamın hakkını yemem. Hakkını ödeyemem.
Ödeyemeyiz onun hakkını.
Aydoğan abi bir gel, gel.
Vallahi ödeyemeyiz.
Baba bir gel de bir elini öpeyim ya.
Vallahi ödeyemeyiz.
Gel.
Aynen.
Ben ben bu adamın hakkını yemem.
Vallahi öyle. Aydoğan abimiz
Benim için benim için bu Karaman'da o kadar o kadar hakkımı var.
öyle canım ya.
Ben bu adamın hakkını ödeyemem. Ben bu adamın hakkını ödeyemem. Varsa bu adam her şeyi elinden geleni yaptı.
Ne?
Oy benim aşkım.
Ay canım benim canım.
Oy benim güzel kızım.
Canım ya. Ay benim güzel kızım bak ya.
Ondan sonra Karaman İl Emniyet Müdürümüz, ondan sonra Karaman Belediye Başkanımız, Savaş Kalaycı Başkanımız, ondan sonra Sayın Valimiz, ondan sonra e, düğün salonumuz, sosyal tesisleri,
Yüreğine sağlık. Bayıldım salona.
Sayın Erdem Sarı, ondan sonra Yusuf Kıraman, size, ondan sonra Gamze, sonra Alaaddin Bey ve ekip arkadaşları, müzisyen arkadaşları, hepinize sonsuz teşekkürler. Ondan sonra e, eğitmenimiz Duygu Hanım, Allah razı olsun provalar için.
Evet. Fotoğrafçınız, fotoğraflar.
Ondan sonra Havanur'un gelin başı, türbanı.
Düğün görüntülerini görüyorsunuz.
Yani şu eşsiz güzellik. Yani salona gittim ben her şeyi unuttum ya. Konvoydan hariç bana hiçbir şey kalmadı. O gelin evinde salona girdim, ondan sonra bitti abla bende. Ondan sonrası bitti bende.
Çok güzelsiniz, çok.
Yani normalde salon, Seda abla, salon normalde iki bin kişilik.
Düğün görüntülerini görüyorsunuz.
bin beş yüz iki bin kişilik ama salon fazlası vardı.
Hmm.
Herkes ayaktaydı. Çok kalabalıktı.
Düğün görüntülerini hazırlıyorlar arkadaşlarım. Birazdan tam göstereceğiz size salonun süslemeleri, e, orada Havva Nur ve Murat için bulunan misafirler. Herkes çok şık hazırlanmış, herkes çok güzel. Harika bir düğün olmuş. E, aynı öğretilen gibi danslarını ediyorlar şu anda görüyorsunuz. Salona girdiler ve ilk dans çok güzel geçmiş. Havva Nur nasıl güzel bir gelin oldun. Gelinliğine de bayıldım. Bayıldım. Kemal Bey, Nuriye Hanım. Nasıl mutlu herkes. Allah'tan düğün iyi geçmiş de çok şükür kazasız belasız çocuklar buradalar, tartıştılar. O anlaşırlar, bir şey olmaz. O yüzükler atıldı, gitti, geldi. Daha çok atılır, gider gelir. Oturana kadar. Çünkü biraz önce yeni bir e, kaos çıktı. Dediler ki biri ben orada oturmam, biri ben orsuz olmaz dedi. Ben aileme yakın oturacağım. Öbürü diyor ki güvenlik şart, Karaman dışı. Bunu da halledeceğiz. Önümüzdeki günlerde